Eğitimin faydasını ölçmeye hedefliyoruz.
Ben eğitimin öncelikle ilimize, daha sonra ülkemize ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize tekrardan il dışından gelen misafirlerimize, ilimize, buraya il içerisinden de buraya gelen arkadaşlarımıza eğitimimize hoş geldiniz diyorum.
Görüşürüz. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar, ismim Çetin.
Bugün burada aslında geçen seneden beri başkanlıkla birlikte ve uzmanlarımızla birlikte 20 tane 2 günlük sektörel farkındalık eğitimi kapsamında buluştuk ve burası 20. aslında son ilimiz. O kapsamda bizler için hem heyecan verici hem de sizlerle paylaşmak isteyeceğimiz bir bilgi. İnşallah buradan sonra tamamlıyor olacağız bu 20 setlik eğitimlerimizi. Bizler proje kapsamındaki amaçlarımız arasında da bulunan iklim değişikliği kapsamında mücadelede partnerler arası nasıl bir koordinasyon geliştirebiliriz? Kapasite geliştirme çalışmaları nasıl gerçekleştirebiliriz? Bu küresel soruna aslında hem yerelde hem ulusalda nasıl çözüm geliştirebiliriz? Bunları konuşmak istiyoruz bu iki günlük programımızda. İlk gün birazcık genel sunumlar olacak ama ikinci gün daha böyle sektörel grup çalışmaları şeklinde olacak. Hani bu kapsamda da sizlerin soruları ya da grup çalışmalarındaki yerelde gördüğünüz hani sorunlar ve çözüm önerilerini almak, bunları not almak, proje kapsamında raporlamak, başkanlığa ve projenin çıktıları kapsamında da sunmak bizler için çok değerli. Onun için özellikle onun altını çizmek isterim.
Bu bahsetmiş olduğum eylem planımız bizim. 11 tane sektörümüz var. Bugün sizlere burada bunların 3-4 tanesini aktarmaya çalışacağız. Eğer ufak bir değişiklik yapmayı planlıyoruz, yapabilirsek aslında biraz da iklim kanunundan bahsetmeyi planlıyoruz sizlere. Bizler için de iyi olacağını düşünüyorum.